Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Zeki ama Çalışmayan Öğrenci sayfası. Sınavlarda karşımıza birçok soru çıkıyor. Ve bu soruları yaparken konunun tamamını bilmemiz gerektiğini düşünüyoruz çoğu zaman. Fakat öyle değil. Aslında konuyu hiç bilmeden veya çok az bilerek şıklardan hangisinin doğru olduğunu tahmin edebiliriz. Daha doğrusu çok yüksek oranda %90 ihtimalle hangi şıkkın doğru olduğunu veya kesin bir şekilde de bulabiliriz. Bu kimin işine yarayacak? Bu ben matematiği full yapmak istiyorum diyen öğrencilerin de işine yarar. Sadece 3-5 matematik yapmam lazım ama hiç matematik bilmiyorum diyen öğrencilerin işine de yarar. Evet, bugün 10 soru çözeceğiz. Zorluk derecesi karışık. Diğer videolarda kolaydan zora doğru gideceğiz. Soruları çözdükçe anlayacaksınız ne demek istediğimi. En önemli şey kendinize güvenmeniz ve ben bu soruyu eğer yapabileceksem yapmam lazım diyeceksiniz. Yani soruyu öncelikle okuyacaksınız. Başlayalım birinci sorumuzdan. A artı 1'in parantez karesi eksi A eksi 1'in parantez karesi ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Soru aslında kolay bir soru ama matematikten uzak olanlar için hiçbir şekilde çözülemeyecek bir soru gibi görünebilir. Ama ilkokul bitirmiş bir öğrenci bile bu soruyu rahatlıkla yapabilir. Bakalım. Tek yapmamız gereken A'ya herhangi bir değer vermek. A eşittir 1 diyelim. Bu durumda A artı 1'in karesi ifadesi 1 artı 1'in karesi. A eksi 1'in ifadesi karesi ifadesi de 1 eksi 1'in karesi. Evet, 1 artı 1'in karesi 1 artı 1 2. 2'nin karesi 4. Eksi 1 eksi 1 0. 0'ın karesi 0. 4 eksi 0 4. Evet, cevabımız 4 olacak. A'ya 1 vermiştik. Bakalım başta A'ya 1 demiştik. A şıkkında A 1, B'de 2A 2, 3A 3. Evet, Denizli seçeneğinde 4A 4 eder. Gördüğümüz gibi çok kolay bir şekilde cevaba ulaştık. Yani bu soruda hiç işlem yapmadan aslında soruya sadece bakarak A eşittir 1 olursa 1 artı 1'in karesi 4 eder. 1 eksi 1 zaten 0. Cevap 4 olacak D. Yani 30 saniyede bu soruyu çok rahatlıkla cevaplayabiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Bir otobüse 3 kadın binerse yolcuların 2 bölü 3'ü kadın oluyor. Eğer otobüsten 4 erkek inseydi yolcuların 1 bölü 4'ü erkek olacaktı. Buna göre otobüsteki yolcu sayısı kaçtır? Evet, orta zorlukta bir soru. Ama bu soruyu çözmek için birçok işlem yapıp öyle sonuca ulaşmak gerektiği düşünülebilir. Biz böyle yapmayacağız. Hemen hemen hiç işlem yapmayacağız. Bakalım soruda neyi soruyor? Otobüsteki yolcu sayısı kaçtır? 5 tane seçenek verilmiş. Bunlardan birisi olacak.
Bir otobüse 3 kadın binerse yolcuların 2 bölü 3'ü kadın oluyor. Evet, yolcuların 2 bölü 3'ü kadın olduğuna göre bu otobüsteki kadın sayısı 3'e bölünebilen bir sayı olması lazım. Yani 2 bölü 3'ü de yine kadın diyorsa mesela 30 kadının 2 bölü 3'ü 20 kadın olur. Ama 19 kadının 2 bölü 3'ü diye bir şey söylenemez soruda. Bu nedenle otobüsteki kadın sayısının 3'e bölünebilen bir sayı olduğunu düşünebiliriz. Tabi burada 3 kadın binerse 2 bölü 3'ü kadın oluyor diyor. 3 kadın binmeden önce de bindikten sonra da 3'e bölünebilmesi lazım. Çünkü bir sayı 3'e bölünüyorsa 3 eklersek de 3 çıkarırsak da yine 3'e bölünür. Mesela 6 3'e bölünen bir sayı 3 eklersek 9 yine 3'e bölünür. Ama 8 3'e bölünmez. 3 eklersek 11 yine 3'e bölünmez. Evet, demek ki otobüsteki yolcu sayısı 3'e bölünecek. Seçeneklerimize bakalım. 32 3'e bölünmez. Evet. Çıkardık. 24 3'e bölünür. 21 3'e bölünür. 28 3'e bölünmez. 30 3'e bölünür. Evet, iki seçeneği eledik. Sorunun devamını okuyalım. Eğer otobüsten 4 erkek inseydi yolcuların 1 bölü 4'ü erkek olacaktı. Aynı mantıkla otobüsteki yolcu sayısı 4'ün katı olması lazım. Evet, 21 4'e bölünmez. 30 da 4'e bölünmez. Sadece 24 4'e bölünür. Yani burada 3'e ve 4'e bölünen tek seçeneğimiz 24 olduğu için doğru cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Tabii ben soruya yaklaşımı yavaş yavaş anlatıyorum. Siz soruyla karşılaştığınız zaman bu kadar yavaş düşünmeyeceksiniz. Hızlı düşünmeye çalışacaksınız. Ama yavaş da düşünseniz yine işlemle yaptığınız zaman kaybettiğiniz süreye göre daha kısa bir sürede cevaba ulaşabilirsiniz. Üçüncü sorumuza geçelim. A kümesi n bir tam pozitif tam sayı olmak üzere n küçük eşit 100 ve n 3'e tam bölünür. B kümesi n pozitif tam sayı n küçük eşit 100 ve n 5'e tam bölünür. Kümeleri veriliyor. Buna göre A fark B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Tabi bu sorunun asıl çözüm yöntemi 100'den küçük 3'e bölünebilen kaç tane sayı vardır? Bunu hesaplamak. Sonra 100'den küçük 5'e bölünen kaç sayı var? Bunu hesaplamak. A fark B, yani A'da olup B'de olmayan elemanların sayısını istiyor. Bu durumda 3'e bölünebilenler, yani 3'ün katı olan, 100'den küçük 3'ün katı olan sayılardan 5'in katı olanları çıkaracağız. Hem 3'ün hem 5'in katı, yani 15'in katı olanları çıkarmamız lazım. <clears throat> Tabi soruyu böyle çözmeyeceğiz. Bu şekilde çözen öğrenci zaten konuyu biliyordur ve zaten çözer. Ama yine işlem hatası yapabilir. Bizim çözdüğümüz yöntemde hem konuyu daha az bilen Fakat pek bir işlem yapmadan çözecek öğrenciler için ve konuyu bilse bile bunu garantilemek için. Çünkü ilk yöntemle küçük bir işlem hatası yaptığınız zaman yanlış cevaba ulaşırsınız. Bakalım. Sadece bunu anlamak gerekiyor tabii. 100'den küçük olacak ve 3'e bölünecek. Yani 3'ün katları 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Evet, böyle gidecek bu. Evet, gördüğümüz gibi 3'ten 99'a kadar olan 3'ün tüm katları bunlar. Bunlar arasında 5'e de bölünen sayılar hangileri? 15, 30, 45, 60, 75, 90. Bunları çıkardığımız zaman geriye kaç sayı kalıyor? Evet, birinci sıramızda 3, 6, 9, 12, 4 tane. Her sırada 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıramız var. 6 kere 4, 24, 25, 26, 27, 93, 96, 99. Evet, cevabımız 27 oluyor. Sanki bu sayıları 3'ten 99'a kadar yazmak çok uzun bir zamanımızı alacak gibi geliyor ama öyle değil. Sadece 30 saniyemizi alır. Ve eğer seçenekler çok yüksek olsaydı, tabii 50'nin üstünde olsaydı böyle yapmak mantıksız olurdu. Fakat 50'nin altında, 40'ın altında böyle yapmak garanti çözüm yoludur. Dördüncü sorumuza bakalım. Mutlak değer sorusu. Biraz karışık görünebilir ama sadece birkaç değer vererek çok kolaylıkla çözülebilecek bir soru. Evet, ne diyor? X ve Y gerçel sayı. X'in mutlak değeri artı y'nin mutlak değerinin mutlak değeri eşittir x artı y'nin mutlak değeri. Buna göre hangisi her zaman doğrudur? Değer verelim arkadaşlar hemen. X 2 olsun, Y 1 olsun. Yerine koyarsak, evet, ifadeye bakıyoruz. 2 artı 1'in şuraya 2, 1 diyelim. 2, 1 sağlar. 3 eşittir 3 olmuş oluyor. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği 2 çarpı 1 büyük eşit 0 doğru. B seçeneği 2 çarpı 1 küçük eşit 0. Yanlış. Demek ki B seçeneğini eliyoruz. C seçeneği 2 artı 1 büyük eşit 0 doğru. D seçeneği 2 artı 1 küçük eşit 0 yanlış. 3 sıfırdan küçük değildir. E seçeneği 2 eksi 1 1 küçüktür 0 yanlış. Evet, geriye sadece C ve A seçenekleri kaldı. A seçeneği ile C seçeneğine bakalım ne farklar var. A seçeneğinde x çarpı y büyük eşit 0 demiş. Yani bu ne demek? X ile y ikisi de pozitif veya ikisi de negatif olabilir. C seçeneği x artı y büyük eşit 0. Ha, x artı y büyük eşit 0 ise mesela x'e de negatif, y'ye de negatif verirsek olmamasına deneyelim. X'e 2, y'ye 1 vermiştik. Şimdi de x'e eksi 2, y'ye eksi 1 verelim. Yukarıdaki ifadeye bakalım. Sadece önlerine eksi koyacağız.
Eksi 2'nin mutlak değeri 2 artı eksi 1'in mutlak değeri 1, 3 eder. Sağ tarafta eksi 2 eksi 1 eksi 3 yine 3 eder. Sağlar, yani ifademizi sağlıyor. Demek ki eksi 2 eksi 1 olabilir. C seçeneğine bakarsak eksi 2 eksi 1 eksi 3 büyük eşit 0 diyor. Yanlış. C'yi de eledik. Doğru cevabımız A olacak. Evet, 5. sorumuz x ve y doğal sayıları için x'in 10'a bölümünden kalan 2, y'nin 15'e bölümünden kalan 3 olduğuna göre x, y çarpımının 5'e bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Evet, yine uzun uzun işlemler yapmak yerine x 10'a bölündüğünde 2 kalıyorsa x'e 2 diyebiliriz. Çünkü 2 de 10'a bölünmez ama kalan 2 olur. 12 de diyebiliriz ama 2 dememiz daha kolay olacaktır. Y de yine 3 olacak. 15'e bölündüğünde 3 kalıyorsa 3 diyebiliriz. X çarpı y yani 2 çarpı 3 6 eder. 6'nın 5'e bölümünden kalan 1. Bu kadar basit. Evet, 6. sorumuza bakalım. Bir grafik sorusu. Soru zor gibi görünebilir ama aslında birkaç işlem yapmayı bilen ve grafik okumayı bilen herkes soruyu rahatlıkla yapacaktır. Bakalım, bir güreş müsabakasına katılan 4 sporcunun ağırlıkları bir hafta aralarla ölçülmüştür. Sporcuların ikinci ölçümdeki ağırlıklarının birinci ölçüme göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Sporcuların ağırlıklarının ortalaması ilk ölçümde 56 kilogram olduğuna göre ikinci ölçümde kaç kilogramdır? İlk ölçümde 56 kilogrammış ve bu grafikteki gibi bir değişim göstermiş. İkinci ölçümde ne olacak diyor. Evet, bakalım burada ne anlamamız lazım. Şurada 1, yanında 2, 3, 4. 4 tane sporcu. Birinci sporcu 2,5 kilogram almış. Öbürü 1 kilogram almış. Üçüncü eksi 3 kilogram buçuk kaybetmiş. Şunlar birbirini götürür. 2,5 bir daha 3,5 eksi 3,5 götürür. Kaldı eksi 4. Toplamda bunlar 4 kilogram vermiş. 4 sporcu 4 kilogram vermiş. Ne demek? Her biri 1 kilogram vermiş. İlk ölçümde ortalamaları 56 olduğuna göre her biri 1 kilogram verirse ortalamaları 1 kilogram düşer. Yani cevabımız 55 olur. 7. sorumuza bakalım. A, B, C, D ve E gerçel sayıları için eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre bu 5 sayının en küçüğü hangisidir? 5 sayının en küçüğü soruluyor. Evet, soruya dikkatli bakalım. Mesela A en küçük olabilir mi? Olamaz. Çünkü şurada ne diyor? A büyüktür B. Bu mantıkla düşündüğümüz zaman sağda, şu sağ tarafta bulunan büyüktür olanlar cevap olamaz. B olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu sağ tarafta B yok. C olabilir mi? Olamaz. Çünkü gördüğünüz gibi burada C var. C olmaz. A olmaz. D olabilir mi? Olmaz. Çünkü şurada D var. E olabilir mi? Olmaz. Burada E var. Geriye sadece B kalıyor. Cevabımız B.
Evet, 8. sorumuz yine bir grafik sorusu. Tecrübeli bir aşçı bir pastanın kıvamında olabilmesi için un ve şekerin aşağıdaki doğrusal grafikte verilen miktarlarda kullanılması gerektiğini belirtmiştir. Buna göre un ve şekerin toplam miktarının 23 kilogram olduğu kıvamlı bir pastada kaç kilogram şeker vardır? Evet, yine grafiği incelediğimiz zaman kolaylıkla çözebileceğimiz bir soru. Neyi gösteriyor bu grafik? Şeker ve un miktarı. Yani 1 kilogram şeker varsa 4 kilogram un. 4 kilogram şeker varsa 10 kilogram un. Bu böyle devam edecek. Bu ikisinin toplamı mesela 10, 10'a 4 olursa 14 kilogramlık bir pastada 10 kilogram un, 4 kilogram şeker varmış. Şimdi şeker ve un. Şeker 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Unsa gördüğümüz gibi 1'in karşılığında 4, 2'nin karşılığında 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 diye gidiyor. Toplam 23 olan neresi? Evet, kolayca göreceğimiz gibi 7, 16 daha 23. Bunun kaç kilogramı şeker? 7. 7 kilogramı şeker. Cevabımız 7. Biz bunu böyle kolaylıkla yaptık. Hiç işlemsiz. Yani normalde bu doğrunun grafiği bulunabilir, uğraşılabilir ama hiç öyle şeylere gerek yok. Diğer sorumuza geçebiliriz. Evet, 9. sorumuza geldik. Yine bir grafik sorusu. Sadece grafiği okumakla soruyu kolaylıkla çözeceğiz. Ne denilmiş bakalım. Aşağıdaki doğrusal grafiklerden birincisinde kabuklu fındıktan elde edilen iç fındık miktarı, ikincisinde ise iç fındıktan elde edilen fındık yağı miktarı gösterilmiştir. Buna göre 5 kilogram kabuklu fındıktan kaç litre fındık yağı elde edilir? Evet, neyi soruyor? 5 kilogram kabuklu fındıktan kaç litre fındık yağı? Kabuklu fındık. Kabuklu fındık nerede? Burada. Evet, kabuklu fındık 5 kilogram demiş. Grafikte de 5. 5 kilogramdan 3 kilogram fındık yağı iç fındık elde etmişiz. Fındık yağı değil. İç fındık. Şimdi 3 kilogram iç fındık. Buraya bakıyoruz. İç fındıktan da fındık yağı elde edeceğiz. Burada 6 kilogram iç fındıktan 4 litre fındık yağı elde etmişiz. Demek ki 3'ten de 2 elde edilir. Soruda da zaten 3 soruluyor. Yani 5 kilogram kabuklu fındıktan 3 kilogram 3 fındık, 3 kilogram iç fındıktan da 2 litre fındık yağı elde edilir. Basitçe çözmüş olduk. Evet, 10. ve en güzel sorumuza geldik. Ne diyor? Bir yürüyen merdiven sorusuymuş. Bu soruyu çözebilen TYT, AYT sorularının %95'ini çözebilecek kapasiteye sahiptir. Evet. Yani 12 yaşını geçmişseniz bu soruya bakabilirsiniz. Herhangi bir formül, konu bilmeniz gerekmiyor. Soruyu dikkatlice inceleyin, okuyun. Kendi çözümünüzü bulun.
İnşallah bir dahaki videomuzda cevabın ne olduğunu söyleyeceğiz. Soruyu yapabiliyorsanız rahatlıkla tüm sınavlarda, ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavlarda soruların %95'ini çözebilecek kapasiteniz olduğunu düşünebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet.